Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Samsung'un A serisinden elli bir modelinin kutu açılımı ve tanıtım videosunu çekeceğiz. Sizlerle beraber bu telefonu inceleyip oyun performansını, kamera performansını test edeceğiz. Şimdi videomuza kutu açılımıyla devam edelim. Evet arkadaşlar, kutumuzu açtığımız zaman ilk olarak bizi telefonumuz karşılıyor. Telefonu şöyle bir kenara koyalım. İçinde burada şarj adaptörümüz var. Şöyle göstereyim. Hızlı şarj destekli. Şu şekilde. Normal Type-C girişli bir U S B kablomuz var. Bir adet de kulaklığımız var. Kutumuzun iç kısmında kitapçıkların olduğu ayrı bir kutu var. Bunu da çıkardığımız zaman burada hızlı başlangıç kılavuzlarımız var. İçinde garanti belgesi var. Bu kadar. Burada bir adet sim çıkarma aparatımız var. Şimdi telefonumuzu açarak incelememize kaldığımız yerden devam edelim. Arkadaşlar, telefonumuzun tasarımıyla başlayalım. Öncelikle telefonun çok kibar, zarif bir tasarım var. Bizim elimizdeki renk pembe rengi. Ayrıca beyaz, mavi ve siyah renkleri de var. Arkadaşlar, telefonumuzun kapağı cam görünümlü plastikten yapılmış. Yine aynı şekilde çerçevesi de metalik görünümlü plastikten yapılmış. Şu şekilde alt tarafta Type-C girişimiz, hoparlörümüz ve üç buçuk milim jack girişimiz var. Kameramız burada. Ayrıca arkası dört kameralı. Telefonumuzun ekranı altı nokta beş inç büyüklüğünde Full H D Super AMOLED. Ayrıca dört yüz beş P P I piksel yoğunluğuna sahip. Arkadaşlar, bunun yanında telefonumuzun ekran dayanıklılığı Gorilla Glass üç teknolojisi. Bu da orta, yani idare eder seviyede. Aslında Gorilla Glass beş teknolojisiyle yapsalar daha da iyi olabilirdi.
Bunun yanında ekran özellikleri çizilmeye dirençli camdan yapılmış. Multi-touch, multi-touch özelliğimiz var. Çerçevesiz damla çentik gibi bir tasarım var. Sürekli açık ekran özelliğimiz var. Ve ön kameramız, en güzeli de bu, ekranın içinde. Normalde üst tarafta bir çentik olması lazımdı ama bu çentiği artık kaldırmışlar. Telefonumuz tam ekran ve ön kameramız telefonun ekranının içinde. Sıra geldi telefonumuzun dört adet kamerasından bahsetmeye. Arkadaşlar, telefonumuzun kamerasını açarak başlayalım. Evet, kameramızı açtığımız zaman biraz daha yakınlaştırayım. Altta modlarımız var. Burada canlı odak modumuz var. Buradan bulanıklaştırma yapabiliyoruz. Normal fotoğraf modumuz var. Buraya geçtiğimiz zaman şuradan yukarıdan e, istediğimiz ölçüyü ayarlayabiliyoruz. Ayrıca burada kırk sekiz megapiksellik modumuz var. Telefonu bu moda aldığımızda kırk sekiz megapiksel çekebiliyor. Daha sonra zamanlayıcımız var. Yanında aynı şekilde flash'ımız var. Burada filtre özelliğimiz var. H D R çekim özelliğimiz şu an açık. Şuradan direkt geniş açılı çekime geçebiliyoruz. Bu da cidden bayağı bir fark yaratıyor. Çok güzel bir şey. Burada video bölümü var. Aynı şekilde buradan video oranını ayarlayabiliyoruz. Burada filtrelerimiz var. Şuradan ayarlara girdiğimiz zaman arka video boyutu, çözünürlük. Buradan video çekim kalitesini ayarlayabiliyoruz. H D, Full H D ve Ultra H D, yani dört K çekim özelliğimiz var. Bunların videosunu çekip sizlerle paylaşacağız. Videomuza ekleyeceğiz. Daha sonra burada ayrıca modlarımız var. İşte Pro çekim, panorama çekim, makro çekim, yiyecek, gece, ultra ağır çekim, ağır çekim ve hiper geniş çekimimiz var. Şimdi makro çekime de bir de bakalım. Şu şekilde şöyle yaklaştırdığımızda gayet çok kaliteli.
Arka kameramız bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar ön kameramıza geçtiğimiz zaman yine aynı şekilde ön kameramızda da geniş çekim özelliği var. Bu çok güzel bir şey. Devamında yine aynı arka kamerada olduğu gibi canlı odak var. Videoya geçtiğimiz zaman aynı şekilde yukarıdan ayarlardan video kayıt özelliğini değiştirebiliyoruz. Yine aynı şekilde ön kameramızda dört K çekim özelliğimiz var. Bu çok güzel bir özellik. Ön kameranın dört K çekilmesi çok güzel bir şey. Ayrıca burada H D R çekim özelliklerimiz falan var. Her telefonda olan özellikler. Arkadaşlar ön kameramızı açtığımız zaman da yine aynı şekilde burada canlı odak modumuz var. Yukarıda zamanlayıcımız var. Flash var. Buradan fotoğraf boyutunu ayarlayabiliyoruz. Ön kameramızda ayrıca otuz iki megapiksel. Bu da çok güzel bir şey. Çok kaliteli net görüntüler çekebiliyoruz bu kamerayla. Aynı filtre özelliğimiz var. Yine burada geniş ön kamerada geniş çekim özelliğimiz var. Bu da çok güzel. Ön kamera çok geniş fotoğraflar, videolar çekmemizi sağlayabiliyor. Ayrıca videoya girdiğimiz zaman video kayıt özelliklerine bakıyoruz. Çözünürlük. Ön kameramızda dört K video çekebiliyoruz. H D video ve Full H D video çekebiliyoruz. Ve daha fazla da girdiğimizde arka kamerada olduğu gibi Pro modu, panorama, makro çekim, yiyecek, gece, ultra ağır çekim, ağır çekim ve hiper geniş modlarımız var. Arkadaşlar telefonumuzda maalesef suya ve toza dayanıklılık yok. Ya bu aslında artık yeni nesil telefonların benim görüşüme göre hepsinde olması gereken bir özellik. Çünkü gündelik hayatımızın her yerinde bu telefonları kullanıyoruz. Maalesef suya ve toza maruz kalma ihtimalleri çok yüksek. Ama maalesef bu telefona koymamışlar. Olabilir miydi? Olsa aslında güzel olurdu. Telefonumuzda güvenlik olarak parmak izi okuyucumuz var. Aynı ekran içinde. Maalesef bildirim ışığımız yok. Bir bildirim geldiğinde sadece ekran açılıyor. Bunu bu şekilde anlayabiliyoruz. Telefonumuz Android on ile geliyor bu arada. Arkadaşlar bu telefonda beni en çok mutlu eden özelliklerden bir tanesi ise telefonun parmak izinin ekranın içinde olması. Bu çok büyük bir teknoloji. Şimdi sizlerle beraber bunu bir test edelim.
Evet, biraz zorlayıcı oldu ama sonunda başardık. Şu şekilde bir test edelim. Hız da gayet ideal. Olması gerektiği gibi, bundan hızlı olmasının da fazla bir önemi yok zaten. Gayet idare eder derecede hızı. Şimdi de yüz tanımasının ne kadar hızlı olduğuna bakalım. Gözlük kullanıyor musunuz diye soruyor. Hayır. Yüzümüz de kaydedildi. Bitti diyoruz. Hızına bakalım hemen. Evet, direkt açtı. Yani yüz tanıması aslında bayağı güzel. Benim hoşuma gitti. Hızı falan da güzel. Şöyle birkaç kere daha deneyelim. Direkt tak açıyor. Güzel yani. Güvenlik önlemleri. Parmak izi tuş kilidi benim hoşuma gitti. Arkadaşlar, telefonumuz sekiz çekirdek iki nokta üç gigahertz hızında quad core iki nokta üç gigahertz A R M Cortex A yetmiş üç işlemciye sahip. Orta, bu telefona göre işlemcisi bence gayet yeterli. Ayrıca telefonumuz yüz yirmi sekiz gigabayt dahili depolama alanına sahip. Ayrıca altı gigabayt RAM var. Bence alınabilecek en iyi telefonlardan birisi ve bu özellikler de bu telefona tam olmuş. Verdiğiniz fiyatı fazlasıyla hak eden bir telefon. Telefonumuzun bataryasına değinecek olursak, bu cihazda dört bin miliamperlik bir batarya kullanmışlar. Aslında üst segment bir telefona göre bence bataryası biraz düşük. En az dört bin beş yüz beş bin miliamper olabilirdi. Ama dört binin altında olmaması da iyi bir şey. Arkadaşlar, videomuzu izleyip bizi tercih ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.